Maide suresi 80. bölüm 93. ayetin tefsiriyle seslendirmemize, yani okumamıza devam ediyoruz. Rivayetlere göre içki ve kumarın kesin biçimde yasaklanmasını takiben bazı sahabilerin Hazreti Peygamber'e daha önce bu fiilleri işleyip de vefat edenlerin durumunu sormaları üzerine bu ayet inmiştir. Mealinde yiyip içme diye tercüme edilen kelimenin lafzı karşılığı yemektir. Fakat yeme içme hatta genel olarak insana haz veren şeylerden yararlanma anlamında kullanımları da vardır. Sakınma olarak çevrilen takva kelimesinin farklı fiillerle bağlantılı olarak ayette 3 defa tekrar edilmesi değişik şekillerde açıklanmıştır. Bunlardan birine göre burada takvanın kişisel, toplumsal ve ilahi boyutuna ayrı ayrı değinilmiş ve son mertebede imanın yerine Hazreti Peygamber'in bir hadisinde açıkladığı ihsana işaret edilmiştir. Bir başka anlatımda kişinin çevresine karşı takvanın gereğini yerine getirmesi imana dayalı iyi davranışlar sergilemesiyle olur. Kendisine karşı takvanın gereği vicdan muhasebesi yaparak inandığından emin olmasıdır. Allah'a karşı takvanın icabı ise ihsan mertebesine yükselme çabası göstermektir. Ki Resul-i Ekrem bir hadiste bunu Allah'a onu görüyormuşçasına kulluk etmendir. Çünkü sen onu görmesen bile o seni görmektedir şeklinde açıklanmıştır. Ayetteki iman, ameli salih, takva ve ihsan kavramlarıyla ilgili tekrarlar, imanın güçlenerek varlığını korumasını tökezlemeler olsa da derhal imanın etkisiyle itaate, samimi kulluğa dönülmesini, Allah ile ilişkinin ihsan boyutuna ulaşması için sürekli çaba sarf edilmesini teşvik ve telkin maksadı taşımaktadır. Ayetten açık biçimde anlaşılan mana, günah ile takva arasında zıt bir ilişkinin bulunduğudur. Şayet kişi inancını, davranışlarını ve Allah'a layık kul olma iradesini kontrol altında tutabiliyorsa, günaha girme riski asgari düzeye inmiş olacak. Bu bilinci koruduğu sürece dünya nimetlerinden yararlanması onun ahiret hayatını tehlikeye sokmayacaktır.
Pratik sonuç itibariyle bu manaya ters düşmeyen fakat ayetin farklı bir açıdan incelenmesiyle ulaşılan bir yorum da Raşid Rıza'ya aittir. Ona göre ayetin hangi tereddüt karşısında indiğinin dikkate alınması ve bunun ışığında açıklanması gerekir. Esasen birçok sahabi daha önce gelen Bakara suresinin 217 ve Nisa suresinin 43. ayetlerinden içkinin yasaklandığını anladıkları halde bazıları müsaadenin devam ettiği kanaatini taşıyıp içmeye devam ediyorlardı. Bu ayette sağlam bir imana sahip olup iyi işler yapan ve her zaman kesin deliller karşısında onların gerektirdiği şekilde zanni deliller karşısında içtihadı, o konudaki samimi kanaatı doğrultusunda davranan, bu çizgisini koruması neticesinde de ihsan mertebesine erişenler bakımından bilahare günah olduğu kesin olarak anlaşılan bir fiili daha önce işlemiş olmanın nefsi arındırmaya bir engel teşkil etmeyeceği bildirilmiştir. Evet sevgili izleyiciler, 80. bölümümüzü okuduk. 81. bölüme kadar Allah'a emanet olun.